Hani sen o yapıyordun. O da yap hadi.
Oo yap hadi.
O.
altı yaşındaki kızım Elis Buğlem. üç yaşında oğlum vardı Miraç Eymen. En küçüğü de altı aylık Muhammed Alparslan'dı. Şu an olsalardı büyümüş okula gidiyordu Miraç'la Elis Buğlem. Şu an olsalardı büyümüş okula gidiyordu Miraç'la Elis Buğlem. Oğlum yürüyecekti ama işte olmadı. Yapacak yani Allah'ın takdiri. Diyecek bir söz yok. Yeter mi artık, ne olur, ben dayanamıyorum çünkü.
Son gecemiz güzeldi ya. Annem geldi. Kız kardeşlerim, en büyük abim gelmişti.
Hepimiz beraber çok mutlu bir akşamdı.
Güzel bir gündü. Son günü. Sabaha çok kötüydü işte.
Bir anda deprem olmaya başladı. O deprem olduğu an ben direkt kalkacaktım, gidecektim yani çocukların yanına. Ama eşim beni engelledi, gidemedim.
Hanımın elinden çektim, kolundan tuttum, yataktan tam indirdim. Zaten tavan çöktü.
Kızımla oğluma, oğluma seslendik ama hiçbir şekilde tepki vermediler.
Sonra küçük bir şöyle bir boşluk oluştu. Miraç Eymen'in yatağını gördüm işte.
Baktığımızda üstleri mezar gibiydi.
Elis Buğlem çok sever bu böceklerini. Miraç Eymen de gördü mü havalara hoplarlardı hep birlikte. Tek şükrettiğim nokta zaten orada çocukların gık demesi yani. Baba yardım et dese ben o gün bittiydim zaten yani. Muhammed Alparslan yanımızdaydı.
Sürekli emzirmeye çalışıyordum ama sütüm yetmedi. Yani hatta eşim e, kendi tükürüğüyle besledi biraz.
Dört gün çocuğa yani tükürüm geldiği kadar verdim yani hiç. E o da emdi yani.
Su yok, yemek yok, yanımızda hiçbir şey yoktu.
Benim tükürüğüm bitti. Kurudu, ağzım kurumuştu.
Vazelini alıp biraz dudağımıza sürüyorduk. Hani belki en azından o bizi e, tatmin eder, Kur, dudağımızın kuruluğunu giderir.
İdrarımızı cam şişeye doldurdum. Hafiften ağzıma değdirdim. Değdirmemle tükürmem bir oldu zaten. İçemedi zaten. Olduğu gibi attım ya. Bırak dedim bunu.
Beşinci gün sabaha karşıydı. Kucağımda oğlum e, yatıyordu, yani ortamızdaydı zaten. Bir uyandığımda nefesi yoktu artık. Eşim kalp masajı yapıyor, gelmiyordu hiçbir şekilde.
Öldüğünü anladık. Son sözleri ınga diye ağlamadı ya çocuk. Anne emme dedi, baba emme dedi.
Banyo havlusunu artık sardık bedenine. E, dolabın kırılan parçalarını üstüne koyarak başka bir yere, e, koridor vardı. Koridorun oraya koyduk. Bir şey zarar vermesin diye çıkartılırken.
Bir su bulmam lazımdı. En sonunda baktım ki yerden hava geliyor. Kazdım, kazdım elimle.
Tuğla suratıma koyunca nemli.
Ben uyuyordum o sırada. Eşim beni kaldırmaya çalıştı.
Hanıma dedim bak bakayım dedim. Bak dedim şunu tuğla dedim nemli dedim.
Yeter artık dedim. Ben dedim artık dedim çabalamak istemiyorum. Hani bitti artık.
Tuğlaya verdim eline. Bu nemli dedi. Hazlağı açtım. Şuralarcık bir yarık. Öyle şirir şirir su ait.
Bir tane tomurcuk şişesi vardı. Onun içine suyu doldurmaya başladı eşim.
Açlığın vermiş olduğu duygumu desem, susuzluğun vermiş olduğu duygumu desem bilmiyorum. Öyle de hayatımda su içmedim, halen de içmedim yani. Altı aylıktı. Dileseydi Rabbim yedinci günü bulduğumuz suya onu da kavuştururdu. Öyle nasip etti, takdir etti.
Suyu artık bulduğumuz için daha da iyiydik. O gece uyumuştuk sekizinci günü. Hatta ikimiz de aynı kişileri, aynı akrabalarımızı görmüşüz.
Yeğenim geldi rüyamıza. Dayı kalkın, sizi almaya geliyorlar. Bir kalktım.
Üstümü başımı düzenliyormuşum uykulu halimle. Hadi gidelim Muharrem diye bağırıyormuşum. Ben artık hazırım.
Hazırlandık tamam, üstümüzü giydik. Mantu, montu vardı onun yanında.
O gün e, saat bir civarı artık yatak odasına ışık geliyordu. Dışarıdan güneş ışıkları geliyordu.
Hatta Bakut arama kurtarmadan Mustafa abi vardı. Onun elinden tuttum. Ben biz buradayız dedim, yaşıyoruz, sağ dedim. Çok sevindiler. Cadde sessizliğe büründü. Çıt ses yoktu yani. Oranın işte orada hissettiğini kimse anlamaz.
iki üç gün kadar e, yoğun bakım servisinde kaldık.
Şimdi öbür tarafta da cennetteler zaten.
Şu an bir yaşında kızım var. Rabbim herkese her şeyle imtihan ediyormuş. Bu da bizim imtihanımızmış. Diyecek bir söz yok. Şu an olsalardı büyümüş okula gidiyordu Miraç'la Elis Buğlem. Oğlum yürüyecekti ama işte olmadı. Yapacak yani Allah'ın takdiri. Diyecek bir söz yok. Yeter mi artık, ne olur, ben dayanamıyorum çünkü.